Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli omlet yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan üç adet yumurtamız, mantarımız, kırmızı kapya biberi, kırmızı biber, yeşil biber ve yeşil sarımsağa ihtiyacımız var. Aynı zamanda pul biberi ve tuza ihtiyacımız var. İlk önce çatal yardımıyla yumurtalarımızı bu şekilde çırpacağız. Tuzumuzu ilave edeceğim. Bir kaşık da pul biberimle tekrardan çırpacağım. Şimdi yumurta karışımımız oldu. Şimdi arkadaşlar tavamızın içine mantarları atıp ilk önce yağsız bir şekilde kavurmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi mantarlarımızı kavurmaya bıraktık. Birazcık çok az bir şekilde zeytinyağı ilave edeceğim. Biraz da tuzunu ilave edeceğim. Tekrardan mantarlarımızın erimesini bekleyeceğim. Biber karışımı ilave edeceğim. Biraz da bunlarla sote yapacağım. Şimdi yumurta karışımı eşit bir şekilde bu şekilde dökeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bunu pişirmeye bırakacağım. Daha sonra da sunumunu sizlerle paylaşacağım. Başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yaz günlerimizin vazgeçilmezi olacak eminim. Yapacakların ellerine sağlık, afiyetler olsun efendim. İyi akşamlar.